Şu yatağı kapatsanız kızlar. Biz üstümüzü değiştiriyoruz ya. Ne var bir iş yapsanız. Tamam, onun üstlerini değiştiriyor. Gel kanka, ben buzdolabını kapatayım, açık kalmış. Ya bunu biz çöpe alalım. Ben üstüme bunu mu giysem? <laughs> Ben üstüme bunu giyeyim. Ya şöyle montlarımızı buraya koyalım. Ben de bunu giyiyorum. Bir pijamalarımızı giyelim, tamam mı? Montlarımız burada dursun. Pijamalarımız da. Yani sürekli pijamalarımızı çıkartıyorum. Ben de üstümü değiştireyim. Durun ya kızlar. Ya sanki böyle altında bir şey yokmuş gibi mi gözüküyor? Ya boş ver işte ya. Hadi gel. Dur ya kanka, pijamanı niye oraya koydun? Hadi gel. Şu yatağı kapatalım da biz de be. Gelin ya, biz de bir üstümüzü değiştirelim. Pijamaları buraya koyarız kızlar. Yok, oraya koymayacaktık. Ne? Ya Allah'ım ya Rabbim. Ben bir üstüme bunu mu giysem? Şöyle. Biz niye oturmuyoruz ya? Biz niye arkaya attınız? Başka koltuk falan yok. Ya kızlar, ben salata yapacağım. İsteyen ben. Hay ben de yani diyeti. Telefonlarınızı şöyle koysanız da ben koydum. Siz niye koymuyorsunuz? Biz şöyle bir kendimize salata yapacağız. Siz de oturun şurada, ne bok yapıyorsanız yapın. Burada yemeklerden yiyek var ya. Dün biz bir pasta yedik var ya Duru'yla. Mükemmel. Belli zaten hep burada vakit geçirmişsiniz. Hadi gelin oyun konsoluyla oynayalım. Durun bir dakika. Tamam durun. Şunu da oynayalım. Oğlum ben. Dursana bir alsana oğlum Berke ya bunu.
Şunu açalım da oyunu. Oyun açıldı. Hadi hadi oynayın. Ben traktörü de çalıştıralım şöyle. Ben de ağzım aktı. Hadi hadi biz de salata hazırlayalım. Bakalım. Burada hiç salata gibi bir şeyler yok. Tek domates ve peynir var. Aa. Bir dakika, ben şöyle bizim bahçede domatesler falan görmüştüm bizim otelimizdeki. Şöyle bir tabak verin de yani toparlayayım. Şunu oyuncağı orada dursun. Bütün domatesi toplayayım, salata yapalım bari. Benim gluten alerjimin olduğu gibi. Şöyle domatesleri. Kızlar ben doğradım. Şöyle sulayalım da çıksın. Aslında mangal da yapabilirdik ama. Mangal yaparız isterseniz yani öğlene doğru. Olur. Bir salata daha. Kızlar da. Alamıyorum elime. Kızlar hadi ben salataları hazırladım. Tabaklar var mı? Var var. Şu kasaya koyalım bir. Biz salata yiyeceğiz. Siz ne yersiniz? Biz vallahi mangal yeriz. Onu öyle yapacağız beyefendiler. Biz salata yiyoruz yani vallahi yani bilmiyorum ben ama. Bir. Ben şöyle bisküvili yiyorum ya. Yani peynirli değil de. Ben böyle bisküvili yerim. Ben de şöyle eli bilmem soslu falan yerim. Bu neymiş böyle ya? Tuzlayalım bir böyle. Ya yok yok, ben baharat atmıyorum. Ben atıyorum.
Benim. Al Büşra, bu senin. Teşekkürler. Ay dur ya, alamıyorum benimkini. Bu benim. Al Büşra, bu da senin Duru. Meyve suyu da alalım da şöyle. Erkekler bardakları getirin oradan. Tamam. E oğlum ben size sakın başlamayın ha. Bardaklar istiyorlar şu hanımlar. Verin. Teşekkürler, iki tane getirdiğin için, bir tane var zaten. Kızlar büyük bardak da ben içmem. Ben içerim. Ben içmem vallahi yani. Gelin gelin biz de oturup yiyelim burada. Ben de artık ayakta mı yiyeceğim? Ne, tuvalette mi yesem? Ya kız yok yok, gel sen de ya. Şu tarafa oturayım belki ya. Çok güzel olmuş. Kaç lira ödedi ha bu arada erkekler? Bilmem ki, 1 milyon dolar. Ne? O kadar parayı nereden buldular? Kızım işte ya, adamların parası vardı demek, buldular yani. Neyse hadi hadi ben şunları kirli çöp atayım. Şunları da kirli sepete attıktan sonra. Kızlar hadi gelin, ben diyorum ki erkekleri de çağıralım. Böyle bir kafeye gezmeye mi gitsek? Harika olur. Ben de Bella istiyorum, ben Bella'ya giderim. Bella ablacığım gel. Nereye gidiyoruz? Ne oldu? Ağlama Bella'cığım, ağlama. Gel bak biz seninle kahvaltıya pikniğe gideceğiz. Yok bir. Öyle. Belki şey biz diyoruz ki böyle bir pikniğe kahvaltıya mı gitsek? Harika olur. Hadi hadi hazırlanın hazırlanın. Erkekler zaten sadece ondan bu kaldırabilirdi. Siz üstünüzü giyin. Siz buradayken mi? Diğer odaya gidin lan çabuk.
Duru yanında hijyenik pet var mı ya? Ben getirmeyi unutmuşum da. Ay, dur dur, tabii ki de var. Hemen vereyim şöyle. Aha burada. Teşekkür ederim. Ben yiyeyim de geleyim. Gidin de tuvalete gelmişler bu sefer. Tamam ya, kapıyı kapat, gidiyoruz. Buradayız biz. Şöyle ben de bir takayım. Ay perdeyi hemen kapatayım, ben bir takayım. Ben şöyle takayım. Nasılsa yani o da bir kız. Benim de her şeyim. Oo ne güzelmiş bura. Elimde yakayım. Geldim. Hadi hadi biz üstümüzü değiştiriyoruz. Siz de gelin. Geldik, ben Bella'nınkini bir değiştireyim. Bella ablacığım bu nasıl? Ya istemiyorum bunu. Bella'cığım. Bu? Ya bu pijama gibi. Ablacığım bu nasıl? Bu ne ya? Ben pilot değilim. Bella'cığım bir şey beğendim o. Bu nasıl? Ben erkek kıyafeti giymiyorum anne. Abla. Ne giy tatlım? Bu? Ada. Ay, ah Bella. Heh. Ne giysek ya? Bizim daha en güzel kıyafetlerimiz bunlar. Yani. Bir de biz hazırız zaten. Neyse erkekler giyinsin bakayım. Biz bunları giyindik. Büşra bak sevgilim, senin kolların kısa. Git uzun bir şeyler giy yani, böyle üşürsün. Tamam, sen mi karar veriyorsun ya? Allah Allah. Ne giysem ki ben? Şöyle bir bakayım. Bunlar olmaz. Bunlar hele hiç olmaz. Bunu mu giysem? Bunu mu? Duru ben bu kıyafet giydim ama olur mu? Giy giy. Benden izin almana gerek yok. Tamam. Hadi ben geldim. Erkekler biraz da siz gidin. Oh oturayım be, ısıtmış iyice. Ben de Tuğrul'unkine oturayım Bella'yla. Of ben yine ayakta kaldım. Ben de oturma odasında oturayım şöyle. Bize bakmazsın değil mi? Ay yok ya, ben size mi meraklıyım? Allah Allah, ama biz sana kızdırın ama ben tuvalete gidiyorum. Ay şöyle ne giysem ki? Ya oğlum yakışıklı bir şeyler giymeyelim ama.
Ben bunu giyeyim, böyle pijama gibi oldu ama. Ben de bunu giyeyim. Oğlum ama ya. Sen bunu giy bari bunu. Sen de bunu giy oğlum ya yani. Sen de kapşonu giy hadi. Hadi gel gidelim. Oğlum durun be. Ya oğlum ne yapıyorsun Berke? Domates falan yiyeceğim alın. Oğlum güzelmiş be, acıkmışım harbi. Oğlum bir şey diyeceğim. Ha, hadi gelin. Kızlar biz de giyindik. Nereye gidelim? Şey nerede Duru? Hadi Duru hadi gel. Geliyorum dur. Sifona basmayı unutmuştum. Oh be, bu otel ne güzelmiş. Geldik, gördük, gezdik. Bir dakika bir şey deneyeceğim. Bir dakika. Ay ne kadar da küçük fincan var. Hadi hadi ya, yanımıza bitmeyen içeceklerden alalım. Erkekler bu sizin içeceğiniz. Bu da bizim. Hadi gelin gidelim. Ya ben de böyle bir şey alıyorum. Bella süt ister diye ben de bir süt alayım. Ben de bir domates suyu mu alsam ki? Ya ne domates suyu var ki ya? Ben bir şey almayacağım vallahi, ben de süt alırım be. Başka alınacak bir şey var mı? Yok, hadi o zaman gelin gidelim. Dur dur dur. Gözlüklerimizi de takalım, biz takarız. <laughs> Telefonlarımız. Büşra senin telefonunu sen şeye ver istersen. Sütü.
Kızım ben kendi cüzdanımı alayım ben de. Hadi hadi gelin gidelim. Erkekler siz bir şey yediniz mi? Yok yok yemedik. Tamam o zaman gelin gidelim. Arkadaşlar bu arada 1000 abone yapıyoruz. Yorumlara en çok kalp koyana bir hediyem var arkadaşlar. Geldik. Ha kardeşim Kuzi, hoş geldin. Turul bu kız mı? Ya ne kız mısın? Hay gel Kuzi ya, oturalım şöyle. Be aşk. Efendim? Hiç dur hemen üstüme giyeyim. Hoş geldin Kuzi. Ya. Ah, hoş bulduk Ercan. Hoş geldiniz. Bu gerçekten kızım erkek mi? Büşra. Ben de bir şey gözlüm. Ay ne yapıyorsunuz beyefendi? Verin gözlüğümü. Bir dakika. Gözlüğümü burada takayım kimse yokken. Ya herkes benim gözlüğümü alıyor sanki. Valla ben kafama takmıyorum be. Şu, aa sen de gözlük tak kız. Ya benim yerime şey taktı minnoş. Ay yerim.